Bugün Utku'yla bir oyun oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Utku'nun bir tane yeri. Utku bir dakika bekle, bir dur ya. Ya Utku bir bıraksana beni. Ya Utku. Küserim. Küserim. Utku bir dakika, kendi dükkanına doğru getir. Göstereceğim. Abi bir dakika. Ya Utku bir dur. Görünmez olacağım, yeter ya. Abi burası nedense çok boş. Yani bir Utku'dan bir tane Buzanta Jüpiter'i çaldılar, onu bulamıyoruz. Bir tane Brainrot God bulmaya çalışacağız. Bu arada ben ilk defa video çekiyorum da.
Onu da ben öğrettim.
He, o da Utku öğretti. <laughs> Neyse. Utku, hiç Brainrot God geldi mi?
Hayır.
Mesela Cocofanto Telefonta gelse bile de olacak. Çünkü bizde secretlar da var. Göstereyim.
Göster.
Bir tane Dul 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 var. Gold'lu. Bir tane Lastralitos var. Bir tane Samin Spider'ini var. Utku'nun da bayağı secret'ı vardı. Bir tane Lavakka Saturno Saturnita vardı. Üst katında vardı değil mi secret?
Evet.
Tamam. Dur bekle, en üst kat. Bas. Burada bir tane Samini Spider'ini var. Örümcekli. Dur bekle, yine aşağı.
Benim
Utku, bu peti nereden buldun sen?
Peti Event'ten geldi.
Nasıl lan? Oha. Neyse. İyi tamam. Beni bu çıkarız buradan.
Az önce event geldi ya zaten.
He doğru ya. Utku bir şey diyeceğim. Senin bir yerinde doldurabilecek miyiz?
Zor.
Bu arada videonun ismine İlker ve Utku Brainrot Çal yazacağım. Vallahi.
Açarız sana artık. Ben biliyorum çünkü.
Evet. Evet. Utku biliyor. Utku abim bana öğretecek. Siz de like atın bir. Allah Allah. Neyse. Utku sen neredesin? Oğlum orada uçuyor musun sen ya? Utku bir şey diyeceğim. Emir bunu gördüğü zaman biz ne diyeceğiz? <laughs> Neyse.
Sen linçlemenin ne olduğunu biliyor musun?
Ne?
Linçlemek.
Yok bilmiyorum. Arkadaşlar Arkadaşlar siz biliyorsunuz, yorumlara atın.
Bilmedi bilmesen daha iyi.
Hı. Utku sana bir şey diyeceğim ya. Şu hani şu tablo var ya, buradan da Brainrot God geliyor ya.
20 yıl beklemek gerek.
Ona kadar bekliyor. 20 yıl mı? Oğlum abartma, 20 yıl nasıl bekleyek oğlum ya? Çıldırdın mı sen? 20 yıllık bir video mu olur? Arkadaşlar söyleyin Allah aşkına, bir yıldır, bir yıl gündür bir tane video olur mu? Bir yıldır bir tane video çekilir mi ya? Allah aşkına söyleyin bana, yeter, bu ne ya? Şu çocuğa da bir şey deyin Allah aşkına. <laughs> Utku, ben yanlışlıkla dükkanı kapadım ya. Bir şey diyeceğim. Bu arada hani ben videoyu ilk defa çekiyorum ya. Ben biraz utanıyorum ya.
Hı. Sende niye 4 tane Los Bombombinitos var?
Nereden bileyim ben, bir yerden buldum valla ben de. Bir dakika, bir tane, üç tane, dört tane mi var lan bende? Bir dakika, bir, iki, üç. Oha! Bir dakika, 5 tane var oğlum bende. 4 tane bile değil, 5 tane ya. Yok, bir tane Brainrot God gelme şansı ne kadar abi, bu ne ya? Zaten
Biz oynarken hep secret geliyor ama.
harbiden arkadaşlar, bir de siz yokken biz bir tane event gelmişti var ya, çok fena petler kastık.
Bir event gelmiş var ya.
Bu petleri oradan kasmıştık.
Ama çok da secret ya. Ama adamlar şeydi, bizden prolar.
He.
Daha çok rebirth'leri vardı.
Utku, Utku, ben uçtum. <laughs> Bak bunu böyle yaptım ya, böyle uçtum az önce. Bir şey diyeceğim, bu ara taco etkinliği de gelmişti, o zaman sevinin bezinden.
Biz bir sürü admin Lucky Block açtık değil mi?
Evet, bayağı açtık ne kadar.
Ama hiçbirinden La Grande kombinasyon çıkmadı.
Ama evet, ve bir tane taco blok gelmişti ama sadece bir tane, ama onu da başka bir adam almıştı.
Adama biz çok en arkadaydık ya.
Harbiden. O yüzden yani kaptırıyoruz bütün petleri. Ama bu sefer kaptırmamaya çalışacağız.
En önde ol.
Ben yarın
Ama yeni şey neydi? Cumartesi günü yeni bir event gelecek.
ne zaman? Yarın mı?
Cumartesi günü.
Yarın mı?
Öbür cumartesi.
O zaten bugün cumartesi ya.
Haftaya cumartesi günü bir event daha geliyor.
Ha tamam. O zaman belki video çekebiliriz. Ne dersin?
Belki.
Arkadaşlar, bu arada bu videoyu sevdiyseniz daha fazla video çekebiliriz Utku'yla beraber. Yarın ben...
Ateş ve su da gelebilir ama.
Aa evet, Ateş ve Su da gelebilir. Belki Brawl Stars videosu da gelir. Ama yeni hesap açarak girmek zorundayız çünkü
Benim açmama gerek yok.
evet, Utku'da var ama benim hesabım gitti onda ve bu Roblox'ta da hesabım gitmişti. Bir önceki hesabımda
O kadar benden daha proydu.
harbiden.
Bir tek bir tane rebirth fazlaydı da.
Yo, o sende aynı gördün şu an.
Yok, önceden fazlaydım bayağı bir fazla.
Ha. Ha. Onu bu ben nasıl kastım söyleyeyim. Hani şu üçüncü kat rebirth var ya, ondan bir önceki rebirth'ü nasıl attığımı ama biliyorum. Zeynep ablamla beraber attım. Ona da buradan teşekkür edeceğim. Vallahi bana çok yardımcı oldu.
Utku bir dakika, bir de abla, bir de arkadaşlar yarın da video isterseniz Utku, Yusuf'la Emir'i de çağırırız. Onları da video çekmeye getiririz.
Yok be. Yok.
Ama belki.
Ama ormanda hayatta da kal gelebilir.
Aa evet, ormanda belki bir Minecraft videosu da gelebilir. Ne dersiniz Utku?
Ama zor.
Evet. Çok zor hatta. Çünkü biz videoları çok zor çekiyoruz abi ya.
Şu an saat kaçta çekiyorsun?
Bilmiyorum ki. Bir 23 falan olmuştur.
11 buçuk.
11 buçuk mu?
11.
Utku
Sonunda ya.
sonunda! Sonunda! Al şunu ya. Sonunda artık delirteceğim, yeter, bu ne ya?
Bir anda geldi var ya, zıpla.
Zıpla zıpla doing doing doing. Utku bir şey diyeceğim. Arkadaşlar Utku Kokofantosunu alsın.
Sonra biraz
Size de biraz görüşürüz. Biz burada Utku'yla biraz takılacağız. Haydi size bay bay. Görüşürüz.